Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de burada TikTok hayat hilelerini test ediyordum. Hem de Meryem Can'dan bakıyordum. Sevdiğim bir kanal olarak. Şimdi bundan çıkıyorum. Ve gördüğüm bir tane hayat hilesini gösteriyorum. Birazdan ağzımı kaybedeceğim. Tabii ki de kaybettim. Yaptığım şey bu şekilde yaptığımda ağzımın birbirine birleşmesi ve şurada böyle tutmam. Görüyor musunuz? Ağzım yok gibi duruyor. Şimdiki hilemize bakalım. Azıcık bakmak istiyorum. Araştırmaktan günah gelmez. Şimdiki hilemize bakalım. Şimdiki hilemizde gördüğünüz gibi hilemiz işte bu. Kitabın içine telefon saklayacağız. İlk başta telefonu kapatıyorum. Kapattım. Telefon burada duruyor. Bir tane kitap alıyorum. Evet, bir tane kitap seçiyorum şuradan. Kalın bir kitap olması lazım. Seçtim kitabımı. Çok güzel bir kitap. Türk atasözlerinden seçmeler diye bir kitap. Atasözleri var. Ama ben bu kitabı sizin için ziyan ediyorum. Bir abonenizi ve like'ınızı alırım. Şimdi bu kitabı şuradan kesiyorum. Şu ortadan ama bu telefon kadar keseceğim. Ondan telefonu buraya koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Tam telefonu koydum buraya. Koyduğum yerden kalemle çizgi çekiyorum. Bu çizgi çektiğim yeri de sonra keseceğim. Evet, şöyle çekiyorum çizgimi. Telefonun boyutu burada.
Evet, şöyle çizgimi çizdim. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Baştan çizeceğim. Şöyle bir çizgi. Evet, çizgi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi de buradan keseceğim. Evet. Kesmek için bir tane makasa ihtiyacım var. Ben makas kullanacağım. Makasla ben daha kolay yapabilirim. Ya da kalemle daha kolay yapabilirim. Kalemle keseceğim, evet. Böyle sivri uçlu bir kalem aldım ki bu kalemle kesebileyim. Şimdi kalemi aldım elime, gördüğünüz gibi. Şu çizdiğim yerden kesiyorum. Kalemle kesebiliyorum ben. Daha rahat kesiyorum. Evet, kestim. Şimdi telefonu oraya koyuyorum. Evet, koydum. Gördüğünüz gibi kestim yere koydum. Şöyle. Şimdi kitabı kapatıyorum. Sanki yanımda bir normal kitap var. Öğretmen gittiğinde açıyorum ve sayfaları çeviriyorum. Yani bence ama bunu denemeyin. Çünkü yani güzel bir fikir değil. Tamam, işliyor ama yani okulda böyle şeylere hiç gerek yok. Şimdiki şeyimize bakalım. Bu sefer de başka bir kanaldan bakalım diye düşünüyorum. Evet. Evet, şimdi de gözüküyor mu? Dilarkent'e geldik. Şimdi bu kanaldan bazı şeylere bakacağız. Gördüğünüz gibi kıymayı koyuyor. Çekince kebap oluşuyor ama biz bunu yapmayacağız. Biz bunu yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Burada ne yapıyor onu söyleyeceğim size. Şimdi burada arkadaşımız kalemi boyayıp gözünün şurasına çok güzel bir kalp çiziyor. Ondan ben de hemen bir tane renk seçeceğim. Şimdi şurada kalemlerim var. Bir sürü güzel renk olduğu için ama ben yani daha çok sevdiğim bir rengi aldım. Mor. İlk başta ıslattım. Sonra da şu gözümü Şöyle. İstiyorsanız aynanın karşısında yapalım. Burada olmadı. Aynaya geldi. Koydum bunu. Ay. Özür dilerim. Şey oldu. Hemen şunu alıyorum. Evet. Neden böyle oldu? Onu da size şey yapacağım. Arkadaşlar. Şimdi ilk başta şu gözümün şurasını şey yapacağım.
O taraf o su orada değil. Ben bilmiyorum. Vallahi su bu. Bak oraya, eğer su değilse tamam. Vallahi duruyor da. O saçı ne?
Olmuyor. Ama kadın öyle yaptı. Olmuyor ya. Çok kötü oldu. Başka bir şekilde deneyeceğim.
Geçen kafanı vurdu ya.
Olmuyor ve çok kötü gözüküyor. Sanki biri biri dövmüş de morarmış gibi. Burayı siliyorum. Ve tekrar güzel oldu. Ve tabii ki de bu hile yalan yalan. Belki ben yapamadım ama siz de deneyebilirsiniz bu hileyi. Şimdiki hilemiz ıslak havluyla. Islak havludan ablamız buruştura buruştura yani şey yapmış, maske yapmış. Altına da yazmış ki maske zaten ıslak mendilden oluşuyor yazmış. Yani bence bunu denemeyin ama ben deniyorum. Siz denemeyin yani. Güzel bir şey değil. Normal maske varken gitmiş yani şundan değişik bir şey yapmış. Yani hiç gerek yok böyle şeyler yapmaya. Ben şimdi iyice açtım bunu. Takıyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde üflüyor. Ama hiç gerek yok böyle şeylere. Hem mendiliniz israf oluyor. Hem de her yeriniz ıslak ıslak oluyor. Bence hiç güzel bir şey değil. Yani düzgün maske taksanız daha güzel olur. Buna hiç gerek yok. <laughs> Her yer köpük saçtı. Neyse, ben de bunu çöpe atıyorum. Hoppa, çöpe attım ve geldim. Şimdi size azıcık dediğim gibi evimde en çok sevdiğim, yani odamda en çok sevdiğim şeyi göstereceğim. Dırın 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 dırın. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle şirinler var. Görüyorsunuz. Bunları çok seviyordum. Eskiden sevdiğim şey bu. Şimdiki yeni, yeni gelen bir şey geldi ve onu çok seviyorum. Gösteriyorum ben size. Kırılmasını istemiyorum şimdi. Azıcık ağır bu. Tırın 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 tırın. Çok güzel. Bakın. Çok güzel değil mi? Dönüyor saat. Saatin pili bitti. Ben onu pil takacağım. Gördüğünüz gibi Bodrum böyle çok güzel deniz kabukları. Değirmen. Değirmen de dönüyor. Bu böyle. Yani diyemedim. Böyle çok güzel bir şey. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Kalpler atıyorum size. Mor, mavi. Sizi çok seviyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.